Hazır mıyız? O zaman oyun başlasın.
Kıymetli Manavgatlı hemşerilerimi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Seyirci kitlesiyle birlikte bir dünya prömiyerinde bir hazırlık manifestosunda birlikteyiz. Sezon boyunca oyunlarımız devam edecek. Herkese saygılar sunuyorum.
Kimisi hala araştırıyor.
Bu arada hoca da çevirme varmış.
Her şey çok güzel olacak.
Bir Hazırlık Manifestosu isimli oyunumuzu oynadık.
Birçok farklı karakter var bu oyunda ama herkes aynı şeyi anlatıyor. Tek bir kişiyi anlatıyor.
Aslında absürt olayları absürt bir şekilde anlattık.
Çok keyif alıyorum tiyatrodan.
Beraber çok güzel bir oyun başardık.
Tekrar görüşmek üzere.
Seyirciden geri dönüşler çok güzel oldu. Herkese, Manavgat halkına teşekkür ediyoruz.